BES 18 yıllık bir başarı öyküsü. 2003 yılı ilk başlanması, 2013 yılı devlet katkısının başlaması, 2017 OKS'nin sistemi, otomatik katılım sisteminin devreye girmesi ve şimdi de 2021 18 yaş altı gençlere bireysel emeklilik sistemine dahil edilmesini önünü açacak düzenlemelerin gelmesi. 27 milyon 18 yaş altından 2,5-3 milyonunun sisteme kazandırıldığını düşünürsek bunun sisteme 30 milyar civarında minimum bir fon artışına neden olacağını biz bekliyoruz. Velileri ve vasileri aracılığıyla açacaklar ama kendilerine ait olacak.
Ait.
Devlet de %25 katkı yapıyor. 0 yaştan başlayarak hesapladığınızda arada %55 fark var. Doğduğu zaman açtığı bireysel emeklilik şeyiyle eğitimine katkı yapacak. Eğitim fonu olarak kullanacak. Bunu işte üniversite sonuna kadar hatta yine reformun bir parçası olan hayat sigortası, sağlık sigortası, eğitim sigortasıyla kombine ettiğiniz zaman çok daha güvenceli, çok daha ek faydası farklı bir yöne gidiyor. Gençler çok şanslı bu açıdan. Şimdi yeni doğan bir bebeğe bizlerin işte hediye geleneğimiz var. Doğrudan bir BES sözleşmesi hediye edilebilecek. Dede, torunlu, halalar, amcalar, yani bizler biliyorsunuz yeğenleri, çocukları seven bir milletiz. Burada aldığımız hediyelerde geleceğe dönük çok daha kalıcı ve tasarruf bilincini de artıracak şekilde. Düşünün, 5-6 yaşında bir tasarruf sistemiyle tanışan bir çocuk 18 yaşına geldiğinde farklı bakacaktır sisteme. İşe girip 23 yaşı civarında, 20'li yaşlarda işine başladığında bunun devamını kendi alacaktır. Bireysel emeklilik sistemi dışında kalmış vakıf ve sandıklarımız var. 50'yi aşkın vakıf ve sandık var benim bildiğim kadarıyla. Bu 50'yi aşkın vakıf da kendi katılımcılarıyla görüşerek genel kurul kararlarını alarak bireysel emeklilik sistemine bu vergi ve devlet katkısı avantajlarından faydalanarak girebilirler. Burada rakam yaklaşık 50 milyarın üzerinde burada fon var. TÜFE üzeri %9 getirdiğini, artı %25 daha katkı aldıklarını düşünürseniz çok büyük bir fırsat. Zaten bu talep uzun süredir vakıf ve sandıklardan geliyordu. Biz de sektör olarak hemen buna ilişkin ürünlerimizi ve süreçlerimizi hazırlayıp bu rakamın fona aktarılması için gerekli desteği vereceğiz. Yılın ikinci yarısı itibariyle bütün bu konuştuğumuz üç madde için söylüyorum. Hepsi hayata geçmeye başlar. 2022 itibariyle de çok yoğun bir şekilde bunun katkısını hem sistemde hem vatandaş nezdinde görürüz.